Arkadaşlar son günlerde izlenme sayımız baya düştü ve kaç gündür yirmi dört aboneyiz. Lütfen emeğimize saygı duyuyorsanız abone olun ve videolarımızın trendlere girmesi için like atın. Bu arada video önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Şimdiden teşekkürler.
Adı Sinek, soyadı Gıcıkoğulları. Sinek Keloğlan'ın köyünde yaşar. Sineğin arkadaşları Tomurcuk ve İnatçıdır, ayrıca bir ara Uzun ve Keloğlan'la da arkadaşlık yapmıştır. Sinek Keloğlan'ın rakibidir, ayrıca Sinek Keloğlan'ı hiç sevmez sevmez. Sinek turnuvalara katılmayı çok sever, öyle ki dört kere turnuvaya katılmıştır. Sinek nişancılıkta çok iyidir, bir keresinde tam dört tane elektrikli balonu patlatmıştır. Sinek değerli altın, elmas, madalya gibi eşyaları çok sever, hatta bir kere madalyadan ötürü hayatını tehlikeye atmıştır. Son olarak Sinek tüm Necati Edits izleyicilerine ve abonelerine teşekkür eder.